Vallahi billahi ya. Bak şuradan başlamış, görüyor musun?
Evet, promosyon mu var gene?
Promosyon abi. Her seferinde söylüyorlar ya. Abi bunlar hep sana mı denk geliyor? Kimse görmüyor, sen mi görüyorsun? Yok güzel kardeşim. İlla ki onlar da görüyor. Bazıları gözlerini kapatıyor. Bazıları da görüyor, yayınlıyor adam. İyi ustalar söylüyor. Yaklaştır kamerayı iyicene. Bak göster şurayı. Gözüküyor mu içerisi? Bak tam ekleme yeri burası. Bazı galerici arkadaşlar eksperlere gidip üç yüz liraya beş yüz liraya ekspertiz yaptırıyor arkadaşlar. Malını satmaya kalktığı zaman da ekspertiz raporları hep farklı çıkıyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Araç düzgün incelenmiyor. üç yüz liraya beş yüz liraya yanlış anlamayın, bugün araba yıkıyorlar. O paralar ekspertiz olmaz. Hani derler ya, her aslanın bir oturması vardır. Her ustanın da şaseye bakması farklıdır arkadaşlar. Benim o esnaf arkadaşlara tavsiyem arkadaşlar, gidip o tip yerlerden hizmet almayın. Şimdi aracı yukarıdan bir göstereyim, bir görün arkadaşlar. Alalım aşağıya. Gel şimdi böyle benim yanıma. Bak şuradan ben gideyim şuraya. Bak şimdi. Bak şuradaki eklem yeri görüyor musun? Evet. Döşemeyi kaldırdım. Bak eklem yeri görüyor musun? Mastiği bak. Mastik. Bu arada aracımız iki bin on bir. Arka tarafı iki bin dokuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel. Bak şurayı göster. İç taraftan yakınlaş. Görsünler. Aynen buradan kesik. Öbür tarafta aynı şekilde. Burada söylemeye çalıştığım şey arkadaşlar, her ustanın bakışı farklıdır. Arabalardan şüphelendiğinizde bu şekilde açın bakın. Çekinmeyin bunda. Müşteri burada size çok ileri geri yapıyorsa yanlış anlamayın arkadaşlar. Zaten malında problem olduğunu biliyordur. Size arabayı sökmenize izin vermez. Tabii söken ustalarımız bu trimleri falan da iyi toplamalı. İyi toplasın ki adamın malı hakikaten de neyse o. Bazıları da diyor ki yok diyor, Yamanlara diyor götürmeyelim diyor. Yamanlar diyor arabanın diyor her yerini söküyor. E, Yamanlar söküyor da boş yere sökmüyor kardeş. Yamanlar söküyor. Milletin aldığı malı iyicene inceliyor. Aldığı paranın hakkını veriyor arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya belirtirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bugün yine bir kesime ekleme. <laughs> Kalın sağlıcakla.